Ölürüm Türkiye, hey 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 hey. Teşekkür ediyorum. Saygıdeğer kaymakamım, saygıdeğer milletvekilim, saygıdeğer Dalaman Belediye Başkanım, saygıdeğer Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım, Bel Obası, Kumluova, Mumcular, Çamlıbel Belediye Başkanlarım ve siz değerli gönüldaşlarım, cümleten Allah'ın rahmeti, bereketi, selamı üzerinize olsun.
Hocam meraktan öldüm.
Hoş geldiniz. Allah izin verirse bu anlamlı günde, bu muhteşem günde, bu muhteşem beldede, bu muhteşem şu kalabalığın önünde az öz gönlümüzü ortaya koyacağız. Bizleri bugünlere hazırlayan, getiren, yani ay yıldızlı bayrağın altında yan yana, kol kola, bir ve beraber olarak ezanımız dinmeden, bayrağımız inmeden hürriyet ve özgür bir şekilde yaşatan başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını rahmetle, hürmetle, minnetle anıyoruz. Bugün on dokuz Mayıs. Birileri yalnızca on dokuz Mayıs'ta o doğrultuda program yapar ama inanın üç yüz altmış beş gün biz aynı doğrultuda on dokuz Mayıs'ın heyecanıyla her yerde program yaparız. Nasıl ki birileri yılda bir kere analar günü der. Ben asla nefret ediyorum. Birileri kutlar, beni ilgilendirmez ama ben nasıl olur da gökte yalnızca Allah, yerde anam derken anamı bir güne sığdırırım. Bu anama karşı ayıp olur. Onun için biz aynı duygudayız. Ne diyoruz? Ölmem, ölmem, kızıl elmam diyoruz. Aşkınla yanarım, yanarım sönmem. Dünyayı verseler bu aşktan dönmem. Seni görmek için yaşamışım ben. Ben seni görmeden ölmem, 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 ölmem.
Ölmem, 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 kızıl elma. Ben seni görmeden ölmem, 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 kızıl elma, kızıl elma. Tanrı dağlarına düşerken gölge, deli tay gönlüme vurulur mu gel? Seni görmek için yaşamışım ben. Ben seni görmeden ölmem, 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 kızıl elma. Ben seni görmeden ölmem, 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 kızıl elma. Ben seni görmeden ölmem, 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 kızıl elma, kızıl elma. İnşallah, İnşallah. Ha birileri kızıl elmam derken benim anlatmak istediğimi Isparta elması zannedebilir. Amasya elması zannedebilir. Vallahi eden ne ederse etsin. Ama ama ben genç bekar kardeşlerime, bekar kardeşlerime, yakışıklı kardeşlerime, güzel kardeşlerime diyorum ki bekar olanlar bir elini kaldırsın.
O kadar bekar varmış gene.
İşte evli olanlara hiç gerek yok. Onları zaten Mevlam yakmış. Bir de biz yakmayalım. Şimdi bekar olan kardeşlerim, artık teknoloji çağındayız. Sevdiğinizin adı, sevgilinizin adı Ayşe olur, Fatma olur, Emine olur, Asena olur, şu olur, Ahmet olur, Mehmet olur.
Efendim canım. Sen neredesin?
Yani kız kardeşlerim için söylüyorum.
Ee, polis merkezinin karşısındayım.
Şimdi sizlerden kardeşinizin bir ricası var.
Dur telefonu kaldırıyorum gör.
Birileri bizim kutlu destanlarımızı, kutlu davalarımızı farklı davalara adapte ederken siz sevdiğinizin ismi yerine ne olursunuz?
Gördün mü? Az sonra bir daha ara. Telefonu kaldıracağım görürsün. Polis merkezinin önüne geldiğinde beni bir daha ara.
Sevgilinizin ismi yerine sevdiğinize kızıl elma diye hitap edin, telefonlarınıza kızıl elmam diye kaydedin ki kızıl elmam ne? Bizim ecdatlarımız, bizim atalarımız fethedilecek yere kızıl elma demişler. Siz de gönül fethine giriştiniz ya, ondan dolayı. Şimdi yarın çocuklarınız olacak, Allah'ın izniyle boy boy Mevlam acısını göstermesin. Ve siz çocuklarınıza anneleri, babaları için, babaları, babası için de annesi söyleyecek. Baban, yavrum baban beni telefona hangi isimle kaydetmişti biliyor musun dediğiniz vakit çocuklarımıza bari kızıl elmam kültürünü, kızıl elmam ülküsünü biz çocuklarımıza öyle bari kazandıralım.
Alo.
Şimdi ne diyelim?
Bak telefonu kaldırıyorum şimdi bak, tamam mı?
Şimdi bekarları gördük, değil mi?
Gördün mü?
Bekarları gördük, Allah'a binlerce şükür.
Görmüyor musun? Bir daha kaldırıyorum bak.
Neden dağlar karlı, bulutlar kara,
Gördün mü? Neyse orada dur ya, bulursun beni bir yere.
dile gel hey yana, dolum dile gel. Bu mikrobu saçar binlerce yara, dile gel hey yana, dolum dile gel. Dile gel hey yana, dolum dile gel. Dile gel hey yana, dolum dile gel. Kaldır Mevlana'yı, Hacı Bektaş'ı, şahlandır Zeybe'yi, coştur Dadaş'ı. Tüm sütçü İmam, Şanlı Maraş'ı, dile gel hey yana, Dolum dile gel. Dile gel hey anam, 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 dolum dile gel. Teşekkürler. Bütün gayretimiz, bütün çabamız Anadolu'muzu dile getirebilmek. Anadolu'muzu dile getirebilmek. Anadolu'muzu en güzel türkülerimiz dile getirir. En güzel türkülerimiz. Yani her hastanın, her hastanın nasıl ki bir doktor reçete veriyor ise bütün dertlerin devası türkülerimiz. Biz biraz önce gençlerimiz, bekarlarımıza dedik ya, aman kardeşim, öyle televizyonlar, ulusal kanallara bakıp da evlendirme programlarıyla aile kurulduğunu zannetmeyin. Bir, nasıl? Nasıl zannedelim o zaman? O zaman kardeşiniz size bir niyette bulunsun. Bekarlar, ben rica ediyorum, elinizi yine bir kaldırabilir misiniz? Evet. Bu bekar kardeşlerim, Allah'ım size, Allah'ım size gönlü güzel, yüreği güzel, ahlakı güzel, edebi güzel, soyu güzel, gözü güzel, özü güzel, eşler nasip etsin. Kardeşim, Muğla müftüsü gelse böyle amin dedirtiremez Allah canına. Şimdi, şimdi zurnanın zırt dediği yerde burası. Allah'ım böyle yar nasip eder. Allah'ım sizin gönlünüzden geçenin milyon katı daha güzel, sınırsız bir şekilde Allah'ım nasip eder. Ama onun kadir ve kıymetini, onun has, onun güzelliğini görebilmek için türkülere müracaat edeceksiniz. Bir güzel halk türküsü, hepimizin bildiği bir türkü diyor ki, a benim ahtı yarim, gönlümün tahtı yarim, yüzünde göz izi var, sana kim baktı yarim diyor. Allah ön vasıflarda eş nasip etmeden önce Allah sevdiğimizin yüzüne baktığımız vakit sevdiğimizin yüzündeki göz izini görebilecek Allah cümlemize gönül gözü nasip etsin.